Bu Hazreti İsa olma meselesi nedir? Onu lütfen bir anlatabilir misiniz bize?
Anlatayım. Talebeyle bir taraftan meşgul olurken Hoca Efendi ile temasımız devam ediyordu. Isparta'dan evvela Manisa'dan Bergama'ya, Bergama'dan Aydın'a naklimi yaptırdım. Hani uzatmamak için kısa kesmek üzere, cevap vermek üzere konuşuyorum. Hoca Efendi'nin yanına gittiğimde yakın hizmetkarlarından Mehmet Tabanca bana Hoca Efendi'nin Hazreti İsa olduğunu söyledi. Ben birdenbire şok geçirdim, tereddüt ettim. Dedim ki, Hazreti İsa'nın annesi ve babası yoktu.
Babası yoktu.
Oysa ki Fethullah Hoca'nın annesi de var, babası da var. Aynen şöyle dedi. Ahir zamanda Hazreti İsa'yı bir anne ve bir babadan dünyaya getirmek Cenab-ı Hakk'ın İsmi Rahim ve İsmi Hakim muktezasıdır. Ahir zamanda gelecek olan Hazreti İsa'yı herkes bilemeyecek, nuru imanın dikkatiyle bilinecek, onu ancak mukarrebini bilecek, yakınları bilecek dedi. Ben bir müddet düşündüm, oradan ayrıldım, Isparta'ya gittim. Bir ay bu mesele kafamı karıştırdı. Isparta'daki Savlı Hüseyin kardeşi yanıma alarak tekrar Hoca Efendi'nin yanına gittim. Dedim hocam, sizinle özel bir mesele hakkında görüşmek istiyorum.
Yanımdaki Hüseyin'e sen dışarıya çık dedi. Hüseyin dışarıya çıktıktan sonra Hoca Efendi'nin kendisine dedim ki, hocam siz Hazreti İsa mısınız? Yüzü kıpkırmızı oldu. Tutarsız cümleleri peşi peşine eklemeye başladı. Ben Hazreti İsa'yım diyemedi. Hazreti İsa değilim de diyemedi. O kadar sıkıntılı, o kadar müziç bir hava meydana geldi ki soruyu sorduğuma bin pişman oldum. Hocaya dedim ki ben sizi Hazreti İsa olduğunuzdan dolayı değil, Kur'an'a olan hizmetkarlığınızdan dolayı seviyorum. Böyle dedim ve Isparta'ya gittim.